Öpün, Şeyma'ya atın.
Erdem ya.
Bu arada Zorlu'ya yılbaşı bölgesi açılmış.
Yılbaşı bölgesi. <laughs>
<laughs> Şeyma bak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık vlog olsun istiyorum yine bu. Şu an tarihlerimiz 20 kaç Kasım? 22 Kasım'ı göstermekte. Ben şu anda kendi veli toplantıma gittim. Yani anneme eşlik ettim. Sonrasında şimdi de bir arkadaşımın yanına geçiyorum. <coughs> Öyle. Annem şu an önden yürüyor. Kombinimi göstermek istiyorum size ama şu an telefonumu koyabileceğim hiçbir yer yok. Başka ne söyleyebilirim? Şu konuya değinmek istiyorum. Ben de düzenli video çekmek ve atmak istiyorum. YouTube aktif kullanmak istiyorum ama böyle yani vlog çekerken de çok fazla şey oluyor çünkü. DM kutumda şunu görüyorum. Haftalık vlog çok isteniyor yani. Ama hangi günümün dolu boş geçeceğini bazen ben bile kestiremediğimden, hangi günümün dolu geçeceğini kestiremediğim bir yerden çekmiyorum bazen. Bazen ben boşluyorum. Ama bunun üzerine koyacağız inşallah efendim. Şu an öyle gözüküyor. Bugün başka hiçbir planım yok. Arkadaşıma ayırdım bütün günümü. Ve veli toplantısına. Ama yarın bir sürü oyun okumam lazım. Ve ezber yapmam lazım. Öyle. Yarın kütüphaneye gitmeyi de düşünüyorum. Onu karar vereceğiz inşallah. İşte bir düşüneceğiz. Şu an böyle arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Arkadaşlar son söylediğini bir daha söyle duysunlar.
Bu seferki vlog 3 yıllık olacak bu arada.
Abi yok ya. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bugün günlerden 20 kaç? 6 Kasım mı? 25 Kasım. Biz Erdem'le Zorlu'ya geldik okul çıkışı. Çünkü Erdem kablolu kulaklık alacakmış ve beni de peşinden sürüklüyor. Şaka şaka. İsteyerek geldim. Dün ben dişçiye gittim. Dişimi çektiler. Şu an burada bir boşluk var.
Şimdi vlog hakkında hiçbir fikrim yok. Sen söyleyecek bir şeyin kalmadığında kapatıyor musun? Yoksa öylesine devam mı ediyorsun?
Ben boş konuştuğum da oluyor bu arada. Benim boş konuşmalarımı dinleyen arkadaşlarım da var. Bilmiyorum yani şu an biz de kulaklık için geldik ama sonra herhalde çıkarız dedim. Şimdi kapatayım mı o zaman arkadaşlar? Kapatalım. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Seviyoruz arkadaşlar sizi, görüşürüz.
Bay bay. <laughs> Erdem ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şeyma, yanımda Erdem var. Şu an vlogun kapanışını mı yapıyorum?
Gel. Trend kızı evet.
Evet.
Ya vlog kapanışı değil ya. Günümüzün kapanışı aslında. Kameramı silmiş miyim?
He.
Sanki pis geldi gözüme. <laughs>
Günümüzün kapanışını yapıyoruz.
Arkadaşlar biz kulaklık bulamadık.
Ben anlatacağım burayı.
Özür dilerim Şeyma abla.
Şimdi
Buradan değil mi ya, gel.
Erdem kulaklık bulamadı. Apple'a gitti bulamadı. MediaMarkt'a gitti bulamadı. Tur attık. Sonra D&R'a gittik, yine hiçbir şey bulamadık alacak. Şu an günümüzü bitiriyoruz, çıkıyoruz.
Evet, yarın ne yapıyoruz? Yarın ben dişçiye gidiyorum. Sonra okula geliyorum. Sonra oyuna gideceğiz 8.30'da.
Evet.
Kadıköy'de bir oyun var. Öyle. Yarın yine oyunu falan da çekmeye çalışacağım. Yarın zaten sınıftan bir 9 kişi gidiyoruz oyuna. O yüzden orada da devam ettiririm yani. Tanışmadığınız bazı arkadaşlarım da var. Onlarla da tanıştırırım size.
Fazla titretiyorum kamerayı.
Olsun, yürüyoruz şu an.
Acemi.
Of arkadaşlar, Erdem'le hayat çok zor ya.
Arkadaşlar.
Şakaydı. Şakaydı.
Komik değildi.
Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım ben.
Bu arada Zorlu'ya yılbaşı bölgesi açılmış.
Yılbaşı bölgesi. <laughs>
<laughs> Şeyma bak.
Olsun. Erdem'i bugün bir tık zorbaladım.
Bölgesi. Aa.
Olsun. Arkadaşlar arkadaşları zorbalayabilir. Hoşçakalın. Günümüzü bitiriyoruz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Görüşürük.
Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sizin ilk defa göreceğiniz bir ve şöyle bir su yıldırım var aramızda.
Station.
Merhaba. Evet, şimdi Ecrin kadrajdan dışarı çıktı.
Ve ben.
<laughs> Ve Ecrin.
Ve Ece artık yürüyüp.
Arkadaşlar bu kadro istasyon kadrosu.
Station. İstasyon kadrosu.
Konuşamadım.
Gözüm takmadım.
Boğazım ağrıyor bir tık. Şimdi bu ekip Kadıköy'e gidiyor.
Evet.
8'de 8.30'da bir hocamızın...
Pax sahnede Aşk ve Para izleyeceğiz. Sercan Gülüşoğlu'nun yönettiği.
Aynen öyle.
Hocamız oluyor kendisi.
Diksiyon hocamız. Ama biz de dedik ki kız kıza bir şeyler yapalım. Acıktık zaten. Hani takılalım dedik.
Köfte.
Köfte yiyeceğiz.
Şeyma'nın canı bir tatlı çekiyor arkadaşlar var ya. Kafayı yiyor.
Şeyma çok güzel bir tatlıcıya götürdüm.
Sizinkilere bile yiyebilirim yani.
Bir saattir çikolata çikolata diye ağlıyor burada.
Keşke vantuzumu çıkarmasaydım.
Mantuzu mu çıkar? Oh be!
Bir yere sabitlerdik.
Oh be çıkarmış. Aa, kimsenin mantuzu yok. Arkadaşlar biz kahve aldık.
Çiçeğimizi göster.
Çiçeğimiz şu an çiçeğe yaslıyız evet.
Şu an çiçeğe yaslıyız ama. Çiçeğin fotoğrafını Şeyma koyar buraya.
Arkadaşlar.
Hocamıza şey aldık. Çiçek aldık.
Çiçek.
Ben bunu şu an story atıyorum.
Ve şu an iskelenin orada kütüphanenin üst katında oturuyoruz.
Evet.
Şöyle bir manzaramız var.
Ay şeyin adı Atilla İlhan.
Ne? Neyin adı?
Vapurun.
Ha.
Teknenin.
Araladı, avare.
Kalane engelleri.
Kalem engelli. Uzay mekiğimin avare yelkenleri.
Buraya da telif atmış Şehinşah. Yani.
O Şenşap bu arada babam.
Wow. Kaç tane babam var kanka?
Pardon Yağız. Yağız pardon.
Kahve 80 liraydı.
Şimdi sevgi pıtırcığımız geri dönelim.
Ben Americano 70 lira verdim arkadaşlar.
Sevgi pıtırcığımıza geri dönelim.
Evet.
Öpün. Şeyma'yı öpün.
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Lütfen.
Haftaya da inşallah istasyon provasına kalıyoruz. <laughs> İnşallah Allah'ın hikmeti.
İnşallah.
Yarın kim çıkıyor?
Erdem'den falan.
Bilmiyorum. Hayır, Erdemler çıkmıyor onlar.
Yarın değil.
Sen Erdem'le
Ben çıkmam o kesin.
Hı?
siz çıkıyor musunuz?
Erdiler çıkıyordu ya.
Ben çıkmam o kesin.
4 kere çıktılar kanka.
Ha.
3 kere çıktım. 2 Merve Hoca'ya bir Sertaç Hoca yeter ya.
Ha 3 kere çıktılar.
Sertaç Hoca'yla doğaçlama yapacağız bu sefer. Neyse arkadaşlar, biz şu an böyleyiz. Ne?
Ayaklarım yere değmiyor. Çok tatlı duruyor.
Ayaklarım gerçekten yere değmiyor. Kısayım biraz. Öyle.
Hangi dizinin şey? Tamam. Sonra çıkacağım.
Öyle arkadaşlar. Şu anda biz böyle suyun yüzü çıkmıyor bile hatta.
Tam genelde.
Sonra saatlerimiz 17.31'i göster.
Ama
17 mi? 19.31 saat 7.30.
tarihi kapatıyorum. Tamam.
7.30. 7.30'da 8.30'da oyun başlayacak bir saat sonra. Görüşmek üzere.
Seviyoruz.
Bu da burada.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ve Yağız.
Ve Yağız. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün günlerden 27 Kasım Perşembe. Ve ben şu anda bir otobüs sesi. Ve ben şu anda bir event'e gidiyorum arkadaşlar. Dün oyunu çekemedim. Daha doğrusu çekmedim. Yani sadece alkış kısmını çekmek istedim ama onda da zaten harika bir oyun izlediğimiz için alkışlamaktan telefonu elime almadım. Gerçekten çok müthişti ve sonrasında da eve döndük zaten. 12 gibi evdeydim yani. Ay nefes nefese kaldım. Şimdi event'e gidiyoruz. Annem de burada. Anne merhaba.
Merhaba.
Sonrası sonra işte öyle event'e gidiyoruz. Ya benim kombinim bu şekilde. İçeride de çekeceğim. Şu an yüzüme güneş geliyor. Şimdilik sizi öpüyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar saat 9 olmak üzere. Biz annemle etkinlikten şimdi çıkıyoruz. Bakar mısın? Saçım başım zaten dağılmış vaziyette. Ama neden asla çekemedim? Çünkü çok fazla müzik vardı ve sürekli müzik vardı. Yani telif olduğu için de çekemedim. Ama anne de poşetlerimi göstereceğim. Arkadaşlar bir sürü hediyem var. Daha doğrusu işbirliği de diyebiliriz. Yani neyse arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Bir sürü hediyem var ve bilekliğimi göstereceğim size. Bakın. Bu çok güzel. Normalde böyle şeyler pek takmıyorum. Nedensiz. Oradan mı? Geliyorum. Öyle yani arkadaşlar, eve gidince bir pijamam var. Bir sivitim var ve her şey o kadar çok emekti ki. Ve o kadar çok böyle emeğiyle bardağını tabağını böyle kendisi boyuyor, kendisi süslüyor. Çok güzeldi gerçekten. Hepsini almak istedim. Size biraz etrafı göstereyim.
Ve annem. Ve ben. Ve bu kadar. Arkadaşlar okula gideceğim. O yüzden eve gidip hazırlanmam lazım. Ve her yer ışık. Çünkü yeni yıl geliyor. Arkadaşlar aralığa çok az kaldı. 2026 mı? Şuradaki 2026 yazısını görüyor musunuz? Ben 2020'de kaldım ya. En son 2021'den sonrası yok bende. Yarın okula gideceğim. Hadi şaka yapıyorsun diyeceksin şimdi. Yarın cuma arkadaşlar. Okul bitiyor. Hafta sonuna giriyoruz. Cuma günü okul sonrası bir provaya kalacağım muhtemelen. Bakar mısınız? Okul sonrası bir prova, sonra eve geleceğim ama şimdi eve gidelim. Eğer çok yorgun olmazsam pijamayı beraber açalım istiyorum. Çünkü çok. Bir tane sweatim var, hatta onu da yarın dayanamayıp okula giyeceğim muhtemelen. Kullandıkça da bunları zaten storylerini atacağım. Hesapları da aşağı bırakmış olacağım. Hatta isterseniz bu YouTube videosunun altına da koyabilirim linklerini. Ay konuşamıyorum, çok nefes nefese kaldım. Öyle arkadaşlar, şu an saat 9 olmuş galiba.
Olmadım değil yani.
Galiba birileri kavga ediyor. Buna şahit olduk. Sesim gitti. <coughs> Ve hava çok soğuk ve <coughs> üşüyorum. Ama kışı da seviyorum. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve arkadaşlar eve bir sürü oyun okumam lazım. Uykum var. Ve hayat zor. Bu kadardı. Yarın da bu arada provaya kaldığımız zaman birkaç kesit koyabilirim, çekebilirim. Onun dışında da şu anlık böyle arkadaşlar. Eve gidelim, o pijamayı gerçekten açmak istiyorum. O kadar hoşuma gitti ki çünkü ve o kadar güzel ki bir çok güzel küpe de var. Hepsini göstereceğim eve gidince. Şimdilik öpüyorum sizi. Anne sen de öpüyorsun değil mi? Kimi ama beni öpüyorsun değil mi?
Evet.
Öp beni hadi. Öp. Evet, annem beni öpüyor ve sizi öpsün mü ki? Hadi bu da yorumlara. Ben sizi çok öpüyorum ve görüşürüz diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar eve geldim. Saat kaç bilmiyorum. 9.30 olabilir. Üzerime sadece bir hırka geçirdim. Eve gelir gelmez direkt video çektim. Çünkü sonrasında okul için hazırlanacağım falan filan, o yüzden. Şimdi bu hediyelerimi açacağım. Daha doğrusu hediye değil arkadaşlar, işbirlikleri. Ama gerçekten tam bana hitap eden şeyler. O yüzden hepinizi de hani kesinlikle zaten çok perspektif bir yerden yaklaşıyorum biliyorsunuz. Beğendiğimi beğendim, beğenmediğimi beğenmedim diyorum. Saçım başım çok dağınık şu an, makyajım falan da yok. Biraz uykum var. Ama çok kısa bir arkadaşım arıyor. Açacağım videoyu şimdi. Arkadaşlar başlıyor, devam ediyoruz. Şimdi öncelikle hangisinden başlayalım? Fox'tan başlayacağım.
Arkadaşlar buranın gerçekten çok güzel sivitleri var. Ve gerçekten sivitlerini kendileri tasarlıyorlar. Kendi tasarımları. Bakın. Aa, küpem de burada. Bir saniye, bunu aşağı alıyorum. Bakın. Bu kendi tasarımları. Ve lacivert bir sivit. Şöyle gösteriyorum. Yarın bunu giyeceğim. Çünkü çok sevdim. Bir pantolonumla kombinleyeceğim bir şekilde. Ama yarın okula giderken bunu giymek istiyorum. Beraber açalım. Yapıştırmış. Seni şuraya at. Düşüyor bir saniye. For your good memories. Çok güzel. Evet, şimdi size de gösteriyorum. <laughs> Ayağa kalkmam lazım çünkü göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde bir sivit ama crop model bir sivit. Uzun değil. Ama isterseniz uzun modelleri de var yani. Tamamen o sizin tercihinize kalmış bir şey. Bakar mısınız? Etiketleri falan. Yani ben bunu böyle giyeceğim yarın. <laughs> Şu an çok komik duruyorum. Crop şeylerde, sivitlerde bir tık daha bedenler şey oluyor. Üst kısa oluyor ama kollar bu kadar uzun olabiliyor. Muhtemelen benim omzumdan da aynı şey olacak. Evet, biraz bol olacak. Hani uzun kalıcı. Türkçe konuşmak istiyorum. Biraz şey olacak ama olsun. Gerçekten arkası böyle dümdüz lacivert ve önündeki detay gerçekten tasarımları tamamen onlara ait. Çok şık ve bence çok güzel. Ve hani deforme olmayacak gibi duruyor. Bakalım birkaç yıkamadan sonra da görürüz onu. Ama gerçekten çok sevdim ve çok güzel. Rengi de çok güzel. Her şeyiyle çok güzel. Çok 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 güzel. Tekrar poşetimizi gösteriyorum. Bu sivitimiz Pox'tandı. Teşekkür ediyorum onlara buradan. Yarın da zaten giyeceğim bunu. Şimdi pijamayı mı geçsek yoksa bir küpe göstereceğim size. Çok güzel. Devam ediyoruz. Çok güzel küpelerim var. Çok güzel. Küpelerim de Arina Jewels'tandı galiba. Evet, öyle bir bakayım kartını almış mıyım? Oranın hayır, kartını almamışım. Şöyle mor pakette bir küpem var. Gerçekten çok güzel. Biliyorsunuz ben pembeyi o kadar çok sevmiyorum. Hani en sevdiğim renk değil. Ama pembeyi seviyorum ve bu toz pembe tonları gerçekten beni bitiriyor. Onu fark ettim. Çünkü şu küpelerin güzelliğine bakar mısınız? Mesela ters oldu bir saniye. Bu küpelerin güzelliği beni benden alıyor. Netlerse kamera. Çok güzel değil mi? Bayıldım ve ben biliyorsunuz çok takı takan bir insan değilim küpe dışında. Şimdi bu küpeleri beraber takalım. Bunları da ablamdan çaldım bu arada. Hani o kadar şeyim yok benim. Tak ay.
Arkası İyi ki ablamdan aldım dedim ya. <laughs> Gerçekten ablamın bir şeylerini kaybetmekte, kirletmekte üstüme yoktur bu arada. Öyle yeteneklerim var. Yarın keşke bu küpeleri de taksam ama <laughs> başka bir kombine saklayacağım. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Çok güzel. Gerçekten ben sanırım yavaş yavaş takıları çok seven o kıza dönüşüyorum, bilmiyorum.
Çok bu arada babam maç izliyor. Eğer kulağım çok babam maç
Maç izliyor, eğer ses geliyorsa muhtemelen onun sesidir. Fenerbahçe'nin maçı biliyorsunuz. Ben Fenerbahçeliyim. Ve küpelerim de böyle oldu. Bakın. Çok hoşuma gitti. Aa, kapatamamışım. Çok şıklar. Yine Arina Jewels'a çok teşekkür ederim. Ve bayıldım. Kesinlikle bunun da şeyini paylaşacağım. Hesabını sizinle. Instagram'dan story olarak atacağım. Önce muhtemelen YouTube videosu yayınlanmaz. Story'den takip. Muhtemelen önce story atacağım. Instagram'dan. Bu şekilde benim aşırı hoşuma gitti. Renkleri müthiş. Müthiş. Evet, şimdi pijamamızı sona mı saklasak? Pijamayı sona saklayacağım. Önce Luminos'tan şöyle bir kürk ve eldivenimiz var. Ve bununla kombin yapacağım. Kombin videosu aklıma geldi. Harika şeyler çıkacak ortaya. Gösteriyorum. Önce şöyle iki eldivenimiz var, bakın. Şunlara baksanıza. Pek benlik şeyler değil biliyorum. Ama tabii ki hani her gün bu şekilde giyinen biri değilim. Ama özel günlerde bakın. Güzel bir kombin videosu çekeceğime de inanıyorum. Aklımda fikirler var. Ay, çok güzel oldu. <laughs> Bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Çok güzel oldu. Aşırı ellerimi çok büyük ve kalın hissediyorum. Evet. Böyle bir bilgi ve bu arada bunların içi de yumuşak. Yani güzel. Ve şöyle bir boyunluğu var arkadaşlar. Bu boyunluğun ekstrası ne biliyor musunuz? Şurasında şöyle bir doğru kelimeyi aradım. Boşluk mu diyeyim? Öyle bir boşluk var ve bunu boynunuzdan geçirdiğiniz zaman şurayı hop böyle bir formda kullanabiliyorsunuz. Atkı formunu buradaki boşlukla verebiliyorsunuz yani ve direkt açılmıyor yani. Gayet kullanışlı. Boğazım ağrıyor kaç gündür mesela. Ve krem rengi her renge de uyar. Bunun siyah renkleri de vardı bu arada. Renkleri de vardı. Yine dediğim gibi teşekkür ederim.
Bu da böyleydi. Bu da böyleydi. Bu etkinlikten gerçekten çok keyif alarak ayrıldım. Çok güzeldi. Bu paketimiz de böyleydi. Şimdi pijamamıza geçiyoruz. Pijamamız muhtemelen bana büyük gelecek. <laughs> Çünkü en küçük bedenleri S'ydi ve ben 14 yaş bile giyiyorum. <laughs> Bu biraz komik bir gerçek ama giyiyorum. Çünkü bedenim oluyor ve S kalıpları biraz büyüktü. Muhtemelen bana bir tık bol gelecek ama olsun. Çünkü oversize giymeyi seven bir insanım. Ve evet, şimdiki paketimiz Auravi'den. Bunu açmak için çok bekledim. Çok sabrettim. Çok sabrettim ve açıyorum. Şu an bu dış paketi yırtayım ama kutusundan çok çıkarır mıyım bilmiyorum. Çünkü bunun da videosunu çekeceğim. Şu an sadece size açacağım dediğim için açıyorum. Ama kopardım yani gerçekten. Aa, açıyorum evet. Bu yıl açacağım, korkmayın. Dön gel yine sev beni. Sen. Aa, yarın şu yeleğimle mi giysem acaba siviti? Ama o yelekle de üşürüm mü? Mü? Üşümez miyim mi? Bilemiyorum. Ay açıl artık. Ah. Arkadaşlar ne kadar efor sarf ettiğimi görüyor musunuz peki? Bu çabama ne diyoruz? <laughs> Hala yırtıyorum. <laughs> Arkadaşlar uykum gelince biraz şey oluyorum ben. Şey. Kutuyu değil paketi yırtıyorum bu arada. Lütfen yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Kutuyu yırtmam. Ama paket gerçekten çok sertmiş. O yüzden açamadım. Yarın okul var ve erken kalkacağım ve bu kadar. Bence artık çıkar değil mi? Hadi açtım o kadar. Sanırım ben yanlış açtım diyeceğim. Alttan açılıyor ama niye bu kadar zor oldu anlamadım. Açılma yeri vardı ve ben mi bunu kaçırdım? Bir şey diyeceğim buradan.
Galiba buradan açılıyormuş. Ama galiba. Bir saniye. Bunu hemen öğreneceğim. Hayır ya, buradan açılmıyormuş. Yok. Hayır hayır. Hayır hayır hayır, tamam. Doğru yerden açmışım ya. Benim beceriksizliğim. Evet, paketimizi açtım. Tamam. Seni çöpe atabiliriz. Tada! Auravi'den böyle bir paketimiz var. Yine lacivert. Ben laciverti bu yıl çok sevdiğimi fark ettim. Çok seviyorum yani. Nedense bir seviyorum. Hadi açalım paketimizi. Ama siz hiçbir şey göremiyorsunuz şu an. <laughs> Düşme. Düşme. Tada. Bir kartımız vardı burada. Kartımız düştü. Şıklık ve konforu buluşturduğumuz bu yolculuğa katıldığınız için teşekkür ederiz. Geri bildirimleriniz bizim için değerli. Sevgiyle kalın. Biz teşekkür ederiz efendim. Burayı da yine öneriyorum. Çok güzel bir rengi var. Hazır mısınız? Bakın. Çok bozmak istemiyorum. Ama çünkü bunu bu şekilde güzel bir şekilde katlayamayacağım. Ben kendimi biliyorum. Bakar mısınız? Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu pijamamız da. Bunlar zaten ya aslında arkadaşlar kalıpları geniş değil. Benim bedenim, benim kalıbım çok dengesiz. O yüzden S bile büyük oluyor diyorum. Yoksa gayet stabildi normalde yani. Medium da vardı. Sadece X small olsa mesela daha güzel olabilirdi ama standart zaten small'dan başlıyor. O yüzden maalesef. Küpelerim de güzel. Bunu da yerine geri koyuyoruz ve günümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü yarın okul var ve erken yatmam lazım. Daha duşa gireceğim. Bu kadardı. Bu videoda ne kadar çok bu kadardı dedim. Bugün dedim daha doğrusu bunu. Bir şey söylüyorum ve bu kadardı. Bir şey söylüyorum sonra tekrar bu kadardı deyip bitiriyorum falan. Bir konuşamadım bugün. Evet. Auravi'deki paketimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Bütün markalara, bu saydığım markalara çok teşekkür ediyorum bunun ayrıyetten. Ama story'den zaten paylaşacağım. Hem hesaplarını koyacağım. Yani bu şekilde de bulabilirsin. Sadece detaylı bir şekilde size göstermiş oldum yani şu an. Küpeler müthiş, sivit müthiş, pijama müthiş, kürkler, eldivenler müthiş. Ya her şey çok, gerçekten her şey çok güzel. Çok içime sinerek de zaten Size burada gösterdim. Yine story'den de paylaşıyor olacağım zaten. Dediğim gibi muhtemelen story'den paylaşacağım önce. YouTube videosunu belki bir tık geç atabilirim. Bugün ayın 27'si bu arada. 27 Kasım. 10 Aralık'ta falan görüşürüz diyormuşum. Şaka, o kadar bekletmem herhalde. Paketlerimiz bu şekildeydi. Şimdi küpemi çıkaracağım. Çünkü hem kaybolmalarını istemiyorum. Geri koyacağım paketlerine. Hem de zaten küpeyle uyumayın. Kamu spotu. Bu kulağım gerçekten çok acıyor. Krem süreyim bari. Küpelerimin güzelliğini tekrar bakıyoruz. Çok güzeller. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel takı satan yerler var. Teşekkürler. Hallettim. Hallederken doldu kirlilikler. Evet. Evet. Ve bu müthiş sivitimi yarın giyiyorum ve bu kadar. Bak gene yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu müthiş sivitimi yarın giyeceğim. Şimdi giyeyim mi arkadaşlar? Üstüme geçirebilirim aslında. Şu an neden bunu giymiyorum? Ben bunu giyip geleyim, bekleyin. Arkadaşlar bakın kim geldi. Ben ve sivitim. Nasıl buldunuz? Bakın. Bunu kastediyorum. Bence çok güzel. Ve bir şey söylemeyi unuttuğumu fark ettim şu an. Ve şöyle bir bilekliğim daha var. Şıklığına bakar mısınız? Bence yıldızlı arkadaşlar. Ama normal yıldız değil. Bu ne yıldızıydı ya? Bana bunu söylemişti hanımefendi ama unuttum. Bunu da nereden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da Zehra Cirit Teker. Onun hesabından bakabilirsiniz. Zaten bunu da story atmıştım. Çok güzel. Bu da çok güzel. Ben normalde böyle hani simli, sarılı şeyler takmıyorum. O yüzden çok hayret ediyorum kendime yani. Yavaş yavaş bilmiyorum takı sevmeye mi başlıyoruz, ne oluyor? Ve sivitim bu şekilde. Artık günü kapatıyorum arkadaşlar çünkü çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Okuldu, etkinlikti falan filan derken çok yoruldum. Yarın yine okul var. Yarın sabah eğer okul erken gidersem, bugün uyuyakaldım çünkü. Bir tık. Eğer yarın erken gidersem ve uyuyakalmazsam kahvaltı yaparken çekeceğim size. Muhtemelen 2-3 kelime falan ederim yani. Çünkü yeni uyandığımda bir tık biliyorsunuz dengesiz olabiliyorum bir tık. Ondan sonra yarın provam var dediğim gibi. Provayı çekerim belki. Onun dışında da zaten yarın cuma, sonra cumartesi pazar hafta sonuna giriyoruz. Belki pazar günü, cumartesi pazarda yapacağım bir şeyler olursa, bir spontane planlarım olursa onu çekerim. Sonra vlogumuzun kapanışını veririz ve haftaya da yayınlarım diye düşünüyorum. Şu anda soru cevap videosu yayınlayacağım.
Bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Güzel geceler diliyorum. Benim için en azından ben şu an uyuyacağım. Siz belki bu videoyu izlerken öğlen 1 saat yani. Hoşça kalın diyorum. Ve sivitim ve ben size iyi geceler diliyor. Ve öpüyorum. Hoşça kalın.